İyi güreşler.
23 numara Şaban Yılmaz, Samsun.
Şaban böyle de bak.
Mustafa Kemal Karaboğa.
43 numara Mustafa Kemal Karaboğa, Antalya.
2014 yılı tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Fatih Atlı, Samsun.
31 numara Fatih Atlı, Samsun.
Serhat Gökmen.
29 numara Serhat Gökmen, Samsun.
Cemal.
Tanju Gemici, 39 numara.
Balıkesir.
İlhan Eğik, Eğik, İlhan Eğik.
Onur Balcı, Tokat.
Ertuğrul Dağdeviren, 47 numara, Balıkesir.
Tabii ki geçen yıl olmadı. Pandemi sürecinden iyi çalışmıştık bu yılda.
53 numara Onur Balcı.
Olmadı. İnşallah tabii bu yıl geldik Kırkpınar hayırlısıyla. Tabii sezonun öncelikle Kumluca güreşlerimiz vardı.
Ali Güngör Ekin, Kocaeli.
Kumluca güreşlerinde birinci oldum. Ardından Bursa Nilüfer güreşleri oldu. Ve orada da Çalı güreşleri.
Evet.
Orada da birinci oldum. İnşallah formun zirvesinde bir Kırkpınar geçireceğimi umuyorum. Çünkü iyi çalışarak geldik.
3 numara Ali Güngör Ekin, Kocaeli.
İnşallah hedefim buradan altın kemer alıp Antalya'ya götürmek olacak nasip olursa.
Hasan Cengiz,
Favorilerdensin.
İnşallah.
Antalya.
Kimle final oynamak istersin?
Yani nasip diyelim, şimdi kurayla belli oluyor ama kimin ne olacağı belli değil şu anda. Bizim de finale geleceğimiz yani onun kimin geleceği belli değil. Hayırlısı diyelim.
Rakiplerimi birer birer elemek istiyorum diyorsun.
Tabii rakiplerime de buradan hepsine başarılar diliyorum.
Tamam, teşekkürler. Şöyle bir fotoğraf çekelim.
51 numara Hasan Cengiz.
Peki Orhan, bu pandemi sürecini nasıl değerlendirdin?
Salih Erinç,
Pandemi süreci bizim için zor geçti tabii. Maddi manevi olarak her konuda yani iyi geçmedi. Olacak mı olmayacak mı diye güreşlerimiz onun şeyinde çalıştık. Ama olmadı geçen yıl. İnşallah bu yıl hayırlısıyla başladı. Burada da tabii ya küçük çocuklar olsun yani pandemi sürecinde biraz zorlandılar yani bizler olarak yani biraz daha maddi durumda iyi oldu.
5 numara Salih Erinç, Samsun.
Şey olmadı ama ufak çocuklar tabii ki alt boydakiler çok zorlandı pandemide.
Şah Ali Kurt, Antalya.
Başarılar.
Onur Şener, Samsun.
Evet Mehmet Yeşil Yeşil. 660. Kırkpınar Güreşlerindeyiz. Bir sene ara verildi. Bu pandemi sürecini nasıl değerlendireceksin? Nasıl hazırlandın?
Valla elimizden geldiğince hazırlanmaya çalıştık. Belirsizlikler içerisinde bazen olacak, bazen olmayacaklarla.
Samsun.
İsmail
Nasibimizi aramaya geldik. Burası Er Meydanı, Kırkpınar Er Meydanı çok farklı bir yer. 2019'da yarı finalde kaybetmiştim. İnşallah bu sene mutlu sene ulaşmak istiyorum. Nasibimizi arayacağız. Hayırlısı. Bütün rakiplerime ve güreşen pehlivan kardeşlerime başarılar diliyorum şimdiden. Hayırlısı olsun diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
16 numara. 50 numara Salih.
Evet Recep, ilk tur güreşini yapacaksın. Az sonra neler söyleyeceksin?
Emre Erkan, Antalya.
Kuramızı çektik. İyi hazırlandık. Hakkımızda hayırlısı olur inşallah. Geçen sene güreşler olmamıştı. Bir burukluk yaşadık ama inşallah 2021 yılında yine Er Meydanı'ndayız. Seyircilerimizle beraber. Hakkımızda hayırlısı olur inşallah.
Hazırlanabildin mi? Kendine hazır mısın?
Hazırlandık, hazırlandık.
Başarılar.
49 numara Emre Erkal, Antalya.
Ali Yanatma.
Antalya Serik.
Turan Balaban, Antalya Büyükşehir Belediyesi Asat Spor Kulübü'nün pehlivanı, Antalya Elmalı Akçay.
Ali Güngör Ekin, Pehlivanlar Diyarı Karamürsel.
Salih Erinç.
Belediyesi adına güreş yapıyor. Aslı Nesli Antalya Elmalı Yeşilyayla İbrahim Çoraman alkışlıyoruz.
2015-2018 yılları Tarihi Edirne Kırkpınar Baş Pehlivanı. Evet, hep birlikte eller hazırlıyoruz. Orhan Okulu alkışlıyoruz.
Ahmet Serbest, Çorum Belediyesi'nin pehlivanı. Tarih Kırkpınar 2005 yılı baş pehlivan birincisi Samsun.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Yalçın Öncül, Bursa. Pehlivanlar Diyarı Samsun Ladikli. Fatih Atlı, Samsun.
Yalova Belediyesi'nin pehlivanı Semih Turgut.
Ankara
Baş Pehlivanlar Diyarı Karamürsel.
Ankara Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı Ünal Karaman.
İstanbul Şile.
2009-2010 yılları tarihi Edirne Kırkpınar Baş Pehlivanı. Korkuteli Belediyesi adına güreş yapıyor. Mehmet Yeşil Yeşil. Cengizhan Şimşek. Antalya Büyükşehir Belediyesi adına güreş. Şile Belediyesi'nin pehlivanı.
Gelin biraz Ali'yi çekelim.
Tarihi Kırkpınar 2011, 2012, 2019 yılları baş pehlivan birincisi. Antalya Korkuteli Belediyesi'nin pehlivanı Ali Gürbüz, Antalya Korkuteli.
Ankara Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı Aslı Nesli
Korkuteli Belediyesi'nin pehlivanı Korkuteli Bozova, Antalya.
2004, 2007, 2008 ve 2016 yılları Tarihi Edirne Kırkpınar Baş Pehlivanı. Ankara Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı Recep Kara, Ordu üye.
Onur
Pehlivan güreş yapanlara yardım eder Hazreti Yaradan. Hani Ali, hani Kurtdereli, Pirimiz Üstadımız Hazreti Hamza, Hazreti Muhammed Mustafa. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlık birinci turuna alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ahmet Serbest Baş Pehlivan'a pasif güreşliğinden dolayı bir ihtar verilmiştir. Baş pehlivanlık güreşlerinde İbrahim Karaman Baş Pehlivan'a pasif güreşliğinden dolayı ikinci ihtar verilmiştir. Baş pehlivanlık güreşlerinde Furkan Durmuş Altun galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde Antalya Muratpaşa Belediyesi'nin pehlivanı Orhan Okulu galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde Erkan Erkan Baş Pehlivan'a faul güreşliğinden dolayı bir sarı kart verilmiştir.